Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli katılımcılar ve basınımızın güzide temsilcileri. Filistin direnişinin başlattığı Aksa Tufanı operasyonu ile birlikte yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihi İslam dünyası için bir dönüm noktası olmuştur. Öyle ki bu tarih itibariyle Müslümanların yeryüzündeki mağlubiyet dönemi nihayete ermiş ve izzet dolu geleceğin kapıları ardına kadar açılmıştır. Öte yandan bu tarih herkesin ederini de ortaya çıkarmıştır. Öyle ki Kudüs, bilin, Kudüs bilincine sahip olmayan İslam ülkelerinin yöneticileri ne yazık ki Filistinli kardeşlerimizi yine yalnız bırakmıştır. Biz Türkiye'de yaşayan vicdanlı ve onurlu insanlar olarak yedi Ekim'den bu yana ilan ettiğimiz teyakkuz halimizi sürdürüyor ve Filistin halkının yanında olmaya devam ediyoruz. İşte bu nedenle oluşturduğumuz Gazze çadırları ile Filistinli kardeşlerimiz ile omuz omuza olduğumuzu haykırıyoruz. Değerli kardeşlerim, altını çizerek söylüyoruz. Filistinli kardeşlerimiz amansız bir mücadele verirken bizler sıradan günlük hayatlarımıza devam edemeyiz. Bizler yedi Ekim'den bu yana çok iddialı bir söz söyledik. Dedik ki Filistin'de Hamas neyse Türkiye'de biz oyuz ve milli görüşçüler Filistin direnişinin ta kendisiyiz. İşte bu şuurla ve şu andan itibaren yapmamız gereken daha çok işimiz olduğu kanaatiyle bugün buradayız. Buradan Filistinli kardeşlerimize söz veriyoruz. Bir an olsun durmayacağız. Bir an olsun yorulmayacağız. Her alanı Siyonizme karşı bir cephe bileceğiz ve cephelerden geri durmayacağız. Bizler biliyoruz ki bu dava biz olsak da olmasak da başarıya ulaşacaktır. Tüm derdimiz bu asil davada bir nebze de olsa ecir kazanmaktır. Bu vesileyle İslam ülkelerinin liderlerine de seslenmek istiyoruz. İçerisinde bulunduğunuz acziyet hali dünyada sizi kurtarmayacak. Korkarız ki ahirette de büyük bir hesap ile karşınızda duracak.
Gelin İsrail'den daha fazla Allah'tan korkun. Gelin siz de bizler gibi İsrail'e karşı teyakkuza geçin. Gelin Siyonist İsrail rejimine karşı Filistin direnişine kol kanat gerin. Kıymetli katılımcılar, Siyonist İsrail rejiminin Gazze'nin Refah bölgesine yönelik büyük bir katliam hazırlığı içerisinde olduğunu biliyoruz. Bir milyona aşkın Gazze'li sivilin hayatının tehlike altında olduğu böylesi bir durum içinde İslam ülkelerinin liderlerini harekete geçmeye ve İsrail rejimine karşı fiili adım atmaya çağırıyoruz. Milli Görüş lideri Erbakan hocamızın dediği gibi İsrail ancak güçten anlar. Özgür Filistin'de mücahit kardeşlerimizle birlikte Gazze zaferini kutlayacağımız günde buluşmak duasıyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır.